Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün babaannemize et yemeği pişireceğiz. Değil mi kız babaanne? Ah, pardon, özür dilerim babaanne. Sadece dokunmak istemiştim. Sevmek istemiştim seni babaanne. Sevmek suç mu babaanne? Biz de sev. Ver bakayım şu dişleri. Bununla et yenmez ama ben sana vampir diş takacağım, onunla yersin. Bunu çıkaralım, tamam mı? Ben bunu bardakta suya koyacağım. Benim babaannem öyle yapardı. Seninki de öyle dursun. Vurma yok. Hayır dur. Diş takacağız kadın. Hah, dişim burada. Ama sen bana vuracaksın, o yüzden seni önce bayıltalım, sonra pat diye dişini takacağız. Aha. Uhu, babaanneyi çatıya çıkarıyordum valla. Roket gibi uçtu kadın ya. Heh. Dişimizi aldığımıza göre. Babaanne. Gel şunu ağzına takalım gel. Şöyle şuraya doğru uçurayım, çok ileri gitme. Hop. Tamam, sakin. Dur, kalkma sakın. Kalkma. Bendesin. Bırakma kendini. Hı. Al babaanneciğim. Al. Diş çıktı. Dur kız. Al babaannişko. Tamam. Bak var ya, bununla etleri böyle parçalarsın. Kadın. Babaanne. Dayak iyi bir şey değil. Şiddetle çözemeyiz hiçbir şeyi. Çekil. Vallahi atarım ha. Kafana atarım vallahi. Gayet komikti bence. Sen kime? Allah. Etrafı da kırdık dağıttık ya. Hep bu babaannenin şiddet merakı yüzünden ya. Aç. Aç şu dolabı. Oha, dolap tam takır kuru bakır. Babaanne insan biraz yemek koyar ya. Bu ne, tavuk mu var? Sıkıldım ben tavuk yemekten ama. Bakayım yiyebiliyor mu? Yiyemiyor mu? Lanet olsun tavuğa. Ben kasaba gidiyorum babaanne. Kırmızı et alayım. Para var mı? Senin şu kasadan azıcık para versene babaanne. Şşt. Kız buradayım. Babaanne. Senin orada paralar vardı ya, azıcık versene. Hadi. Şşt. Vay benim babaannem. Ben sana et yedireceğim. Ay dişler de korkutuyor. Pat diye vurabiliyor musun? Hayır. Ha babaanne. Özür dilerim. Babaanne de hep şiddet meraklısı ya. Geldi dövdük ufacık masum bizim gibi bir kediyi. Dur bakayım bir. Neredeydi senin şu kasanın anahtarı? Aha burada vallahi. Seni yılan. Paraları mezara mı götüreceksin? Heh, ver şunu. Hiç gelme babaanne vallahi. Ben gidiyorum. Azıcık para alacağım, kasaba gideceğiz. Hop. Şuradan da çıkalım. Şuradan da müzik çalalım. Bu müzik benden Elvin için gelsin. Takipçimiz Elvin'e. Dı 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 dı. İki yorum yaptım Elvin ve diğer takipçiler. Şuradan da çıkarsak. Şuradan şöyle atlarsak. Şuradan da şöyle. Aha da geldik kasaya. Yıkın şunları, yık. Burada babaanne yok nasıl olsa. Hı. Tak. Aha. Paralara bak be. Bunları niye saklıyorsun kadın? Ver şunu da bana. Heh.
Hadi arkadaşlar kasapta görüşürüz. Hop. Evet kasap amca. Babaannem yolladı. Kırmızı et alacağım ben. Param da var bak. Kasap amca. Hu. Ben alışverişi kendim yapıyorum o zaman. Hadi. Nerede etler? Aha burada. Kasap amca. Aha girdim. <laughs> Amcam kızmadın değil mi? Kızdı. Vallahi etle dövecek. Böyle dayağı can kurban be. Vur. Dur vurma o kadar da. Korktum şimdi. Hangisinden alsak? Aa şundan alayım. Şu çok güzel. Yiyebiliyoruz mu bunu? Yiyemiyoruz. Tamam. Amcam git. Vurma. Aa, aa vurdu. Çekil bakayım bir. Ya müşteriye vurulur mu be adam? Aa burada varmış et zaten. Tamam dur. Şunları yiyebiliyoruz mu amcam? Çok acıktım. Vallahi göz hakkı. Bunları şey yapar. Oh. Oh. Amcam benim. Oh. Bir tane paket ya da poşet var mı amcam? Heh, şunu alayım. Tamam şuna koyarız. Hop. Tamam. Şuraya ben malzemeleri topluyorum. Şuradan kendimize et alalım. Şunu da yanımıza alalım. Babaannemize güzel güzel pişiririz. Şöyle. Oh çok güzel oldu. Sucuğun var mı? Güzel bir sucuk alayım ben senden bir de. 50 dolar. Ah pahalıymış. Dur azıcık ekmek alayım. Babaannem baget ekmek mi sever acaba? Herhalde baget sever. Şuradan bir tane baget ekmek. Nereye gitti baget ekmek? Burada. Ağzıma alabiliyor muyum bunu? Uf, upuzun ekmekle. <laughs> Ayna yok mu ki? Kendime bakmak istiyorum şu an. Tamam. Ekmeğimizi de koyduk. Keltoş amcam gel sana biraz saç. Vurma vurma. Gel ben sana saç yapacağım. Oh sinirlendi vallahi. Heh. Hmm. Oh amcam benim. Dur amcam. Yarım kaldın. Havada tıraş yapacağım sana. Hop. Allah. Özür dilerim amca. Koluna moluna da kıl yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Azıcık geri gel amcam. Kasabım benim. Şu totonu çekersen önümden. Heh gel bakayım. Gel benim güzel kasap amcam. Az yaklaş. Aha oldu. Düğmelere bastık yanlışlıkla herhalde bir yerden arkadaş. <laughs> Ayağıyla düğmeye basıp görev bitirdim ya. Görüyorsun değil mi? Tam bir oyuncuyum. Oh şu saçları maçları bir yapalım ya. Keltoşluk sana hiç yakışıyor mu ya? Senin var ya sokaktaki bütün kadınlar yakışıklılığını şey yapacak senin. Dön bakayım amcam. Oo sakal makal da iyice olsun. Heh. Ben de kıllanabiliyor muyum? İyice kıllanmak istiyorum. Oh. Şöyle kendime de sakal yapayım. Oh. Tamam. Amcam. Şu şifreyi nereden çözüyorduk? Dur. Hemen halledeceğim ben. Hemen. Senin gizli odana geleyim. Heh, ver bakayım. Yeşil buraya. Acaba bunu böyle taksak ne olur? 1, 2, 3. Po. <laughs> Tamam tamam şaka yaptım. Normal takalım. Bu böyle. Aha bu da böyle. Görüntü geldi mi televizyonumuza? Yak bakayım. Hop. Hop. Şunu kapatırsak, şunu da kapatırsak hepsi olur. Aha geldi vallahi. 88005. Hemen unutmadan unutmadan amcam çekil amcam. Amcam çekil. 88005. Aha açtım. Hadi geçmiş olsun.
Oo, asıl etler buradaymış ya. Şundan bir tane sarsana bana ama ben götüremem onu. Aa, kardan adam düşürmüşler. Hemen hemen. Tak, geç bakayım bir. Senin burnun nerede? Al burnunda. Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı da unutmayın. Takibinizi de alırım. 20.000 aboneye çok az kaldı. Hadi göreyim sizi. Şunu da şöyle ah dur dur düşme. Gel bakayım. Şunu da takalım da şekli güzel olsun içeride. Al aslanım benim, tamam. Aa ahtapotu buldum. Oğlum sen buraya mı geldin? Johnny. Anam yapıştı. <laughs> Gel buraya. Tamam. Sakin ol. Dur. Aa, özür dilerim, çarptırdım. <laughs> Gir. Senin yerin bura galiba. Hop. Seni ben taşıyayım mı? Sen boğulacaksın. Taşınmıyor. E burada ölürsün ama sen. Yaşıyor musun sen? Kanki. Bu öldü galiba. Arkadaşım vardı yukarıda. Ona götürecektim ben seni. İçeriye götürsem ısınır mısın? Dur bakayım bir. Gel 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 gel. Bak bak bak, burası sıcak. Heh, geldin mi kendine? Cevap ver bana. Geldin mi? Yok ya. Bu pert. Bunu diğeri görmesin, üzülür. Tamam, sen burada duracaksın mecbur kanki. Gel bakayım gel. O ahtapotu da bulacağım ben. Böyle parmaklar beni durdurur mu sandınız? Kırarım. Dağıtırım burayı. Açılın. Şu kasları görüyorsunuz mu? Spor salonunda dumbbell'la çalıştım. Bir önceki bölümde hatırlarsınız. Aha. Buz var. Bu ne? Ateşimiz de var. Yakarım. Eri. Oh. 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 Tamam. Çakmak yanımızda dursun mu? Yok, şurada dursun. Aa kardeşim benim. Sonunda. Geldim geldim. Canım. Aa. Dokunamıyorum. Geçemiyorum. Niye? Para mı istiyorsun? Alçak köpek. Ne parası? Benden de mi para istiyorsun? Bıraksana kardeşim. Bak çok pislik bir adamsın. Kasap amca. Şu çekici bir verir misin? Bir şey yapacağım. Sen görürsün. O parayı getireceğim. Seni de mahvedeceğim. Bekle. Aha da aldım geliyorum paramı. Hadi bakalım. Bak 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 nasıl yüzü güldü. Parayı gördü, bir de 100 dolar en çoğunu aldım ha. Ah. Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Şşt, dur beni bekle. Kaçma. O nasıl bir hız? O nasıl bir hız? Kaçtı. Nereye kaçtın? Ben neredeyim? Aa, burası neresi? Allah'ım, başka bir yere açtı bana. Aa, kasabın mutfağını açtık. Ya artist, parayı istiyordun, ne oldu? He? Kaldım böyle. Bu ne? Ha, tamamlayayım mı seni? Al. Ha, benim kurtarmamı bekliyorsun değil mi şimdi? Yiyebiliyor mu ya? Ben senin bacağını yemek istiyorum. Ver bakayım şunu. Ha, yiyemiyorum. Tamam al hadi. Al, kıyamadım, al. Bir daha da benden para istemezsin herhalde. Bak seni komple yiyen benim. Oo, burada da çok daha güzel yemekler varmış. Kasap amca bunları hiç söylemiyor bize? Bak. Balık malık kesmiş burada. Nerede senin kolun bacağın? Şurada da bir tane var. Yukarıda var mı? Var. Kasap buraya gelebiliyor mu ki? Dur bakayım bir. Huu, kasap amca. Gelmiyor, tamam.
Al bakayım. Seni parça pinçik etmiş ya. 7'ye 8'e bölmüş kardeşim benim. Bu ne? Merak ettim. Koydum. Hop basıyoruz. Şöyle dökeceğiz mi? Dur bakayım bir. Heh, patates kızartması yapacağım kendime. Aa yapıyor. Ah, elim yandı. Tamam olsun. Aa ne güzelmiş bu. Ben burada patates falan da yerim ya. Bu kızara koysun. Ben şunun kolunu takıp geleyim hemen bir. Şşt, al havada atacağım sana. Çekil. Dur patatesimize bakayım. Üf. 10 numara olmuş ha. Aa vallahi acıkmışım. Oh. Yanına bir de kola olacaktı. Oh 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 ya da meyve suyu. Şşt. Dostum hadi iyileş artık. Bana lazımsın sen. Senle daha adamla kapışacağız hadi. Seninle daha kasap amcayı yok edeceğiz ya. Son bacağın nerede senin? Bakıyorum şöyle bir etrafa. Nereye koydun o bacağını? Söyle bakayım. Burada yok. Şurada bir fener var. Kesin orada bir yere saklamıştır. Bacakları da bu kadar nasıl dağıtır kasap amca onu da anlamıyorum. Çekelim bakayım. Benim kardeşimin bacağı nerede? Aha buldum. Hadi iyisin hadi. Hadi bakalım. Artık hareketlenirsin diye umuyorum. Hadi bakalım. Sol, 2, 3, 4. Aha. Hala ölü gibi duruyorsun ya. Şşt. Kendine gel. Arkadaşlar videomuzun devamı bir sonraki partta gelecek. Ahtapotumuzu canlandıracağız. Hamburger yapacağız. Patates kızartması yapacağız. Bulaşıklarımızı yıkayacağız. Ve daha bir sürü şey. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.